Toplayacağız. Şurada Büyük İsrail Devleti'ni kuracağız.
Evet.
3. Bu devletin emniyetini temin edeceğiz. Bu devlet emniyeti için Fas'tan Endonezya'ya kadar 19 ülkenin yönetimi bizde olacak. Ve Türkiye'de bir devlet olmayacak. Çünkü Türkiye olursa bir gün etraftakileri toplar, biz bu devleti kursak dahi denize döker. İnançlıyım ben.
Peki ama Sayın Başbakan Erdoğan, İsrail'in özellikle Orta Doğu'da, Filistin'de ya da çaresiz Müslüman topluluklara yaptığı zulüm karşısında sesini en gür yükselten ve karşı duran lider olarak bu coğrafyadaki Müslüman topluluklar arasında büyük popülariteyi yakalamış durumdayken bunu nasıl kabul edeceğiz?
Nasıl söylüyorum?
Evet, nasıl söylersiniz?
Bu söylediğiniz sizin Sayın Başbakan aksiyonu değil. Sizin bu söylediğiniz hem Siyonizmin böyle yapmasına müsaade etmesi, istemesi, çünkü ortada bir saadet korkusu var. Ya saadet gelirse, saadetin gelmemesi için Türkiye'deki inançlı insanların AKP'ye oy vermesi lazım. AKP'ye oy vermesi için şimdi bu söylemiş olduğum ırkçı emperyalizm stratejisini değiştirdi. Eskiden buna başörtüsünden bahsetmeyeceksin ha, Müslüman ülkelere münasebet kurmayacaksın, alışveriş yapmayacaksın diye talimat veriyordu. Yoksa sen benden gizli şeriat mı getireceksin diye bundan şüpheleniyor ve buna göre talimat veriyordu. Fakat Türkiye yavaş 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 aslına dönmeye başlayınca milli görüş çalışmalarıyla bu sefer stratejisini değiştirdiler. Kendileri bu millete inanmış evlatları AKP'ye oy versinler diye talimat veriyorlar. Diyorlar ki şimdi sen daha çok Müslümanlara taviz vereceksin. Suriye ile vizeleri kaldıracaksın. Sizin bu söylediğiniz, buyurduğunuz hususlar bunu yapıyor. O söylemiş olduğunuz one minute, o bizim Çağlayan mitingimizin yansımasıdır. Bizden korktuğu için. Bu söylediğiniz şeyler de şimdi bu gördüğünüz gibi İsrail aleyhinde yapmış olduğu konuşmalarda seçim geliyor, bizden korkunun alametidir. Kendi aksiyonu değildir. Çünkü bu geçirmiş olduğu 8 sene esnasında tamamen ırkçı emperyalizmin kontrol altına aldığı apaçık ortaya çıkmıştır. Ve büyük bir cemaatini kaybetmiştir. Onu tekrar kazanabilmek için onların müsaadesiyle, Çünkü bu onlara lazım. Bunlar kendisine yaptırtılmaktadır. Müsaade ediliyor, böyle oluyor.
Onlar derken emperyal güçleri mi kastediyorsunuz?
Evet, ırkçı emperyal, yani şu anlattığım inanç sahibi insanları. Bu anlattığım inanç sahibi insanlar Siyonizm.
Yani Siyonizm.
Evet. Yani onlar biz üstün ırkız. Dünyanın efendisi olacağız. Bunun için Büyük İsrail'i kurmamız ve korumamız lazım. Kurmak için Beni İsrail'i Filistin'e getirmemiz lazım. Ve Büyük İsrail'i kurduktan sonra da korumamız lazım. Korumak için Fas'tan Endonezya'ya kadar 19 ülkenin idaresi bizde olacak bir. Türkiye olmayacak. İki, Türkiye olursa biz başımızı yastığa koyamayız. Böylece emniyete alacağız. Filistin'e getireceğiz. Büyük İsrail'i kuracağız ve Süleyman Mabedi'ni yeniden yapacağız. Bunları yaptığımız zaman bizim Mesih'imiz İsa Aleyhisselam'dır.
Ben sözü Nedim'e bırakacağım ama bu noktada füze kalkanı projesine nasıl baktığınızı da öğrenmek isteriz.
Evet.
İsterseniz o sorudan önce Uğur abi aynı konuda Arap ülkelerinin tutumunu sormak istiyorum size. İslam coğrafyasında Tayyip Erdoğan'ın büyük bir kredisi var. Siz diyorsunuz ki bu Siyonizmin bir aldatmacası
Evet, onun bir eseridir diyorum.
eseridir diyorsunuz. Ancak insanlar Recep Tayyip Erdoğan ismini çocuklarına koyuyorlar. Halk o ülkelerde büyük sempati gösteriyor. Filistin'de öyle, Ürdün'de öyle, Lübnan'da Müslümanlar öyle, Araplar büyük ödüller veriyorlar Sayın Başbakan'a. Bunu nasıl izah edeceğiz? Arap ulusu ya da İslam coğrafyası da mı aynı yanılgı içinde acaba?
Şimdi bugün Türkiye'de AKP aleyhine yazan bir tane gazete kaldı mı? Bir tane yazar kaldı mı? Bu sadece Türkiye'de uygulanmıyor. Bütün İslam aleminde uygulanıyor. Onlara da etkilerle tesir ediliyor. Tayyip'e İslam nişanı verin. Neden? Seçim geliyor. Türkiye'deki inançlı insanlar AKP'ye oy versinler. Bu seçim almak kolay bir iş değil. Bütün bunların hepsi seçim hazırlığıdır ve onların aksiyonudur.
O kamuoyu da bu şekilde yönlendiriliyor diyorsunuz, öyle mi?
O şekilde yönlendiriliyor gayet tabii.
Uluslararası güçler tarafından.
Bunun gibi bir sürü muamele. İngiltere Kraliçesi madalya veriyor.
Evet.
Bütün bunların hepsi planlar boyunca yapılan şeydir. Burada 4 şey yapıyorlar, 5 şey yapıyorlar. Bu seçim hazırlık için. Bir, bütün basını ellerine geçirdiler. İki, bütün bankaları aldılar. Bankayı almak demek binasını almak demek değil. O bankadan kredi alan insana AKP'ye oy vermezsen seni iflas ettiririm tehdidini kullanmaktır. Bundan başka bütün milli müesseseleri aldılar. Demir, çelik, petrokimya gibi ekonomi tamamen ellerine geçti. Buna ilaveten tavizler veriyor. İşte bu buyurduğunuz tavizler. Bunlar plan mucibinde veriliyor. Seçim geldiği için. Bu tavizler, yani Suriye ile vizeleri kaldırın.
Bunu dış güçler emrediyor.
Evet, yani anlamak istediğim iç kamuoyunda hükümet lehine olan durum yurt dışındaki İslam alemi üzerinde de yaratılıyor.
Tanzimi. Hiç şüphesiz aynı şey.
Ve bu da bir plan dahilinde diyorsunuz.
Ve bir anda halinde oluyor. Onların içerisinde birçok uyanık insanlar var. Milli görüşçü insanlar var. Onlar gerçekleri biliyorlar ve bunların bir plan mucibince yapıldığının farkındalar.
Niye seslerini çıkarmıyorlar o zaman?
Ellerinden geldiği kadar çıkartıyorlar ama Türkiye'deki şartları görüyorsunuz.
Kamuoyuna yansımıyor.
Kamuoyunu etkilemek için birçok imkanlara sahip olmak lazım. O imkanlar bakımından ırkçı emperyalizm çok daha imkan sahibi. Şimdi müsaade ederseniz şu cümlemi tamamlayayım. İnançlarının 4 maddesi vardır dedim. Birincisi biz üstün ırkız. Bu gerçekleşecek. Bunun için üç şey yapacağız. Beni İsrail'e toplayacağız. Büyük İsrail'i kuracağız. Emniyetini sağlayacağız ve Süleyman Mabedi'ni yapacağız. Bizim Mesih'imiz gelecek. Davut Aleyhisselam'ın tahtına kral olarak oturacak ve dünya hakimiyetimiz ebediyen perçinlenecek. Böylece yaratılış gayesine ulaşacak. Bu bir inanç, ırkçı bir inanç. Bu inanca daha Kabala'dan beri çalışıyorlar. Buna bizim ecdadımız müsaade etmemiş. 19 Haçlı Seferi yapıldı Büyük İsrail kurmak için. Hristiyanlar aldatıyorlar. Diyorlar ki aynı Mesih'i bekliyoruz. Siz İsa Aleyhisselam gelsin istemiyor musunuz? Öyleyse elinizdeki İncil'de bu hususta bir açıklama yok. Bizim Tevrat'ta yazıyor. Tevrat'ta yazanları beraberce yapalım ve böylece bir an evvel İsa Aleyhisselam gelsin diyor balkonda Hristiyanlara. Havrada içeri girdiği zaman 5 yaşındaki çocuğa diyor ki sen sakın itikadını bozma. Benim konuşmama da bakma. İsa Aleyhisselam bizi öldürdük. Geleceğe gideceği yok. Benim kastım bizim Mesih'imizdir diyor. Gelecek ve böylece dünya hakimiyetini perçinleyecek diyor. Şimdi bunu 622'de İslam çıkmış. 1683'e kadar Hülefâ Raşidin, Emeviler, Osmanlılar, Selçuklar, Osmanlılar 1100 sene maddi gücü elinde bulundurmuş, yeryüzünde hakkı adaleti muhafaza etmiş, adil bir düzen kurmuş ve Siyonizm bu arzularını yerine getirememiş. 1683'te Viyana kuşatması hedefine ulaşamayınca maddi güç Siyonizmin eline geçti. 350 seneden beri 3 yoldan bir tanesi dolar para vasıtasıyla dünyayı kontrol altına aldılar. Çünkü doları dünya parası yaptılar. Bu Siyonizmin parasıdır.
Öbür ikincisi dünya kuruluşları, Birleşmiş Milletler, UNESCO, UNICEF, Dünya Ticaret Teşkilatı, hepsi bunlar Siyonist kuruluşlardır. İfsat kuruluşlardır. Hakkı aramazlar. Ufak bir zümrenin dünyayı sömürmesine hizmet ederler. Bir üçüncü hususta işbirlikçilerdir. İşbirlikçilerdir. Doların üzerine bakacak olursanız orada bir mühür görürsünüz. Bu görmüş olduğunuz mühür, bu 1 dolar. Bu 1 dolar Amerika'nın Merkez Bankası yoktur.
Şöyle tutalım.
7 tane Beni İsrail'in bankası bir araya gelmiş ve onlar Merkez Bankası fetholmuş. Bu para Siyonizmin parasıdır. Amerika bunu kirayla kullanıyor. Siyonizmin parası olduğu için şuraya Siyonizm mührünü koymuş. Bu mührün üzerinde Latince Annuit Coeptis. Dünya hakimiyeti erişildi diyor. Neyle? Bu dolarla. Ve şu işbirliği teşkilatıyla. Yeni dünya düzeni dediği 13 katlı piramitle. Bu 13 katlı piramidin ne olduğunu Rockefeller'e 30 sene basın müşaviri yapmış. Şu kitabın yazarı Gary Allen açıklamış. Diyor ki bunlar Siyonizmin Dünyayı İdare Teşkilatı'dır. Bunların bir kısmı görünen teşkilatlardır. Hayır teşkilatı görünüşündedir. Asıl maksatları Acemi Erat Muayene İstasyonu'dur. Yani siz biraz palazlandınız mı size kredi verir, bizim yemeğimiz var der götürür, bu hafta da siz konuşun der. Acaba sizi Siyonizm hizmet ettirebilir mi? Bunu kontrol eder. Bu kanaate varırsa sizi üstteki localara terfi ettirir. Binay Birit ve Bilderberg, bunlar da Siyonizmin teşkilatlarıdır. Bu kısım görünen, bu üstü görünen, altı görünmeyen. Bunun üstünde ise asıl karar kademesi, hiç görünmeyen. 300 Ermenisi demek, 300 tane en zengin Beni İsrail mensubu. Amerika'da Rockefeller, İngiltere'de Rothschild, Fransa'da onun teyzesi David Rothschild, Agnelli, Mitsubishi vesaire gibi kuruluşlar. Bu 300 Ermenisi'nin üyesidir. Bunlar her gün şifreli internetle konferans yaparlar. Tayyip'i tutalım mı tutmayalım mı buna Rockefeller karar verir.
Dünya böyle yönetiliyor. Bunu ben söylemiyorum, geri elen söylüyor.
Hocam peki siz böyle söylüyorsunuz ama şimdi Batı'da da şöyle bir değerlendirme var.
Ben söylemiyorum bu sözü.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin özellikle dış politikada komşularımızla olan sıfır sorun politikası, İran'a olan dostça yaklaşımlar ya da İran'la olan dostluk bağlarının güçlendirilmesi, Türkiye yeni bir Osmanlıcı siyaset izliyor şeklinde bir değerlendirmeye tabi tutuluyor.
Hiç alakası yok. Şimdi hiç alakası yok.
Yani iktidara yöneltilen eleştirilerden biri de o.
Hiç alakası yok. Evet.
Nasıl yok?
Çünkü şundan dolayı yok. Suriye ile vizeler kalktı.
Evet.
Bu Gazze'yi kurtarmak için mi yapıldı? Bizim meşhur tabirimizin bütün herkes tarafından bilinmesi lazım. Ben biliyorsunuz Odalar Birliği'ndeydim. Anadolu kalkınması için çalışıyordum. Bu o zamanki işbirlikçilerin hoşuna gitmediği için bunu değiştirin dediler. Seçim yapıldı, ittifakla başkan oldum. Paraların ve kredilerin dağıtılması Odalar Birliği'nden Ticaret Bakanlığı'na alındı. Özel Ticaret Bakanlığı kontrolüme alacağım dedim ve Konya'da seçim çalışmalarına başladım. Milli Görüş böyle başladı. Bu seçim çalışmalarında Demirel Van'a gidecekti. Programı değiştirdi. Konya'ya ansızın geldi. Şimdi ona dediler ki Erbakan demir çarık giydi. Konya elinden gitti. Sen Van'ı manı bırak. Asıl büyük vilayeti kurtarmaya bak. Mitingde geldi Konyalara ne dedi? Dedi ki Konyalılar, Erbakan benim sınıf arkadaşımdır, sıra arkadaşımdır. Kendisini severim, dostumdur, kardeşimdir. Ancak sizi aldatmaya gelmiştir. Sakın kendisine aldanmayın. Çünkü kendisi diyor ki ben maneviyata hizmet edeceğim. Size soruyorum, maneviyata hizmet edecek nesi var? Camiye gidiyorsunuz, karışıyor muyuz? Ben gidiyorum demiyor. Siz gidiyorsunuz, karışıyor muyuz diyor. Mevlüt okutuyorsunuz, karışıyor muyuz? Namaz kılıyorsunuz, karışıyor. Her şey serbest. Yapılacak bir hizmet varsa söyleyin, biz yapalım. Ona ne lüzum varmış? Sorun kendisine. Daha ne istiyormuş diye bir konuşma yapıp